Sevgili arkadaşlar, Yapay Zeka Çağında Meslekler programının 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümde yine alanında uzman bir hocamızla birlikteyiz. Kendisiyle işletme yönetimi alanına yapay zekanın, makineleşmenin ve teknolojinin etkilerini değerlendireceğiz. Doçent Doktor Bülent Demir hocam bizlerle. Sayın hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk hocam.
Hocam hemen ilk sorumla size konuyu yöneltmek istiyorum. Şimdi teknolojide değişimler gerçekleşiyor. Siz de özel sektörde herhalde 30 yılı aşkın bir tecrübeden sonra akademiye geldiniz.
O civarda, evet.
Dolayısıyla orada çok fazla işe alım süreci de yönettiğinizi ve yöneticilik yaptığınızı da biliyorum. Şimdi 30 yıl önce genel müdürlük yapan biriyle veya üst düzey yöneticilik yapan biriyle bugün üst düzey yöneticilik yapan biri arasında temel fark ne? Teknoloji bugünkü haliyle yapay zeka, makineleşme nasıl etkiledi bir üst düzey yöneticinin niteliklerini?
Yapay zeka günümüz işletmelerinde özellikle yöneticilerin elini bayağı güçlendiriyor. Çünkü karmaşık veri analizi, veri analitiği teknikleriyle biz artık problemleri çok rahat çözebiliyoruz. Yapay zekadan, makine öğrenmesinden faydalanıyoruz. Özellikle karar süreçlerinde yapay zeka yöneticilerin elini bayağı güçlendiriyor.
Peki hocam hem İstanbul Kent Üniversitesi'nde idari bir göreviniz var.
Hı hı,
Bir taraftan da özel sektörde tabii yıllarca yine yöneticilik yaptınız.
hı hı,
Burada yönetici olarak şöyle bir durumla hiç karşılaştınız mı? Güncel durumda aslında yaşamış olabilirsiniz. Çalışana ve size bağlı birine bir talimat veriyorsunuz, bir ondan görev istiyorsunuz. Kendisi o görevi bir yapay zeka programına yaptırarak getirip örneğin size sunuyor diyelim.
hı hı.
Bu noktada siz bu davranışı nasıl karşılıyorsunuz? Yani biraz üzümünü ye, bağını sorma gibi mi davranırsınız bu durumda? Yoksa bu sizin için bir problem midir? Yönetici bakış açısıyla merak ediyorum.
Tabii yönetici açısından baktığımızda hani bizler zamanı verimli kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü zaman en kıymetli elimizdeki malzeme, geri dönüşü yok. Dolayısıyla biz işin yapılma süratine ve işin kalitesine bakıyoruz. Hani bunu yapay zeka tekniği kullanarak mı yaptı yoksa kendisi bizzat mı yaptı? Ama bir de burada problem olan nokta şu. Yapay zeka bazen güvenli olmayan alanlara da giriyor. Yani işi size getiren çalışan ya da işi size getiren kişi yapay zeka yoluyla elde ettiği veriyi veya sonucu güvenli bir şekilde size sunması gerekiyor. Yani sadece yapay zekadan aldığı sonucu size sunarsa orada problem var demektir.
Yani bir çapraz kontrol yapması lazım ki güvenilirliğini teyit etsin.
Tabii çapraz kontrol olması gerekiyor. Çünkü yapay zekaya biz şu an tamamen güvenemiyoruz. Belli güvenlik açıkları var. Biliyorsunuz teknoloji bazen olumlu ellerde ya da ehil ellerde daha iyi kullanılıyor ama kötü amaçları, kötü emelleri olan insanların eline geçtiği zaman da oradan elde edilen bilginin neye hizmet edeceğine biz yöneticiler karar vermekte bazen zorlanıyoruz.
Yani o halde şunu anlıyorum. Aslında bir üst düzey yöneticinin kendi çalışanından beklentisi verimli bir şekilde işi çıkarması, Onu yapay zekayla da yapabilir, bir problem görmem.
Tabii,
Yeter ki doğru, güvenilir bir iş gelsin önüme. Bakış açısı daha baskın diyorsunuz sanırım.
Tabii tabii. Günün sonunda işletmenin temel dört fonksiyonu var. Siz de biliyorsunuz. İşte planlama, organize etme, koordinasyon ve kontrol. Biz işin sonunda kontrol ediyoruz zaten.
Hmm.
Dolayısıyla çalışanın bana getirdiği çözüm önerisi benim ulaşmak istediğim sonuca hizmet ediyorsa doğru bir öneri olarak kabul ediyorum. Ama öneri sonuçla örtüşmüyorsa orada problem var demektir zaten.
Peki hocam, bazı çalışanların yöneticisinden saklayarak yapay zeka programı kullanıp işi yaptığını görüyoruz. Bu saklama hissiyatı neden geliyor sizce? Yani acaba yapay zeka ile bu işi yaptığını itiraf ederse işsiz kalacağından mı korkuyor çalışanlar? Böyle bir psikolojik durum olabilir mi arkada?
Olabilir ama aslında birazdan belki o konuya da değineceksiniz. Günümüzde biz artık çalışanlarımızın teknolojiyle uyumlu olmasını istiyoruz. Yani teknolojik gelişmeleri takip etsin, o teknolojileri işletme içine aktarsın ve kullanabilsin.
Hmm.
Bu çekinme biraz da aslına bakarsanız şuna benziyor. Sanki bir yerden bir şeyi aşırdım hissiyatı yaratabilir diye korkuyor ama yönetici, en azından kendi adıma konuşayım, ben buna bakmıyorum.
Hmm. Hmm.
İşin nasıl yapıldığına bakıyorum, işin çözüme oryante olup olmadığına bakıyorum ve zamanı nasıl kullandığına bakıyorum.
Hocam iş ilanlarında artık yapay zeka programlarını kullanmayı bilmenin şart koşulduğu bir döneme doğru gidecek miyiz sizce? Yani şu an nasıl görüyorsunuz ve yakın gelecekte böyle olacağını görecek miyiz?
Mutlaka gideceğiz çünkü insan kaynakları departmanı işletmelerde en önemli stratejik departman. Çünkü işletmenin rekabetiyle doğrudan ilintili bir departman. Hepimizi onlar işe alıyorlar.
Hı
Biz ne yapıyoruz? İşte işin niteliklerine göre ilan çıkıyoruz. O ilana başvurular geliyor. İnsan kaynakları bunu belli bir eleme sürecinden geçiriyor ve size belli bir short list, yani kısa liste veriyor bir yöneticinin önüne. 10 kişilik bir liste diyelim. Siz yönetici olarak o 10 kişilik liste üzerinden karar vermeye çalışıyorsunuz. Aslına bakarsanız zaman kaybı. Yapay zeka ile bunu çözmek istersek tabii insan kaynakları departmanının rolü ileride ne olacak bunu da konuşmak gerekiyor.
hı.
Çünkü yapay zeka belli bir süre sonra belli görevleri işletmelerde üstlenecek. Belki insan kaynakları bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Siz yapay zekayı istediğiniz nitelikteki kişilerin sadece başvuru yapabilmesini yüklerseniz size sadece o niteliğe sahip kişileri önünüze getirecektir.
Hı.
Başvuru yapanlardan o eliminasyonu kendisi zaten içeride yapacaktır. Dolayısıyla insan kaynakları tarafında da ciddi bir zaman kaybı ve iş yükü önlenmiş olacak bu şekilde.
Buradan aslında insan kaynakları alanında çalışanlara çok önemli mesajlar vermiş oldunuz. Hem tercih edenlere hem de şu an yönetenlere ve orada çalışanlara.
Tabii. Tabii tabii, şimdi günümüzde biliyorsunuz Endüstri 4.0 konuşuyoruz. İşte karanlık fabrikalar, işte nesnelerin interneti vesaire. Endüstri 4.0 ile birlikte gelecekte birçok yeni meslek grubuyla tanışacağız. Halihazırda var olan birçok meslek grubu da gelecekte olmayacak. İşte yapay zeka da burada devreye giriyor. Belki birçok işi artık biz makinelere yaptıracağız. Ama tabii burada makine insan uyumu çok önemli.
İşte insan gibi ruhu olacak mı? İnsan gibi düşünebilecek mi? Bu günümüzde çok tartışılıyor. Ama yine söyleyeyim, belli meslek gruplarında artık biz yapay zekayı kullanmak zorunda kalacağız. Çünkü gelecek orada ve gelecek doğudan geliyor. Niye doğudan geliyor?
Hı
Çin ve Hindistan.
hı.
Biliyorsunuz teknolojik gelişimlerin birçoğu oradan geliyor. Ve orada bu işler artık bu şekilde yapılıyor.
Hocam meslekler dediniz. Hemen şimdi burada icra ettiğimiz Kent Üniversitesi'ndeki mesleğe dönmek istiyorum.
Akademiye.
Sizce akademiye, sizce hocam öğretim elemanlarının yapay zeka programları hakkında farkındalığı hangi seviyede? Çünkü siz öğretim elemanı bir taraftan yetiştiriyorsunuz da lisansüstü eğitim programlarında aslında ve orada tabii doktora tezi yazılıyor, yüksek lisans tezi yazılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki öğrencileri ve hoca adaylarını da görüyorsunuz. Ne durumda farkındalık seviyesi hocam?
Valla gördüğüm kadarıyla en azından son aylarda diyeyim, hani yakından takip ettiğim, siz de takip ediyorsunuz yapay zeka uygulamalarını. Birçok meslektaşımız yapay zekaya artık başvuruyor. Öğrencilerimiz de başvuruyor. Belki o konuya da gireceğiz biraz sonra.
Hı hı.
Meslektaşlarımız da başvuruyor.
Söylüyorlar mı başvurduklarını hocam, gizliyorlar mı peki?
Gizliyorlar maalesef. Öğrencilerimiz ve akademisyenlerimiz de gizliyor.
Hı.
Hani bu demin bahsettim, hani işgörenin yapay zeka ile size iş getirmesi gibi bir şey aslına bakarsanız orada yapılan iş.
Hı.
Ama şöyle bir gerçeklik var. Ne ben ne siz ne herhangi bir öğretim üyesi ne de herhangi bir öğrencimiz o kadar kısa sürede o kadar çok literatürü tarama kabiliyetimiz yok.
Tabii.
Onun yerine bize işte yapay zeka dediğimiz uygulamalar bizim yerimize çok hızlı bir şekilde belki binlerce, belki milyonlarca literatürü tarayıp önünüze bir taslak çıkartıyor.
Tabii iyisiyle kötüsüyle şu an yayın sayısı çok arttı çünkü yani mümkün değil.
Kötüsüyle. Tabii. Ama orada gene şu sorunla karşılaşıyoruz. Güvenlik sorunu ve etik sorunu var aslında. Akademide en büyük sıkıntı o. Burada yine bu yapay zekayı kullanan akademisyen ve öğrencimiz bu yapay zekanın sonuçlarına kendilerinin kefil olması gerekiyor. Günün sonunda öğretim üyesini bağlıyor ve öğrenciyi bağlıyor.
Hı hı.
Ha bunları nasıl yakalarsınız? Belli teknik programlar var. Belli teknik programlar bunlar.
Ticari sırları vermeyelim hocam.
Tabii. Belli teknik programların gözünden de kaçıyor.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
Onlar da yakalayamıyor ama günün sonunda bir farkındalık var. Özellikle öğrenci boyutunda çok büyük farkındalık var.
Peki yerli ve yabancı öğrenciler arasında fark var mı? Çünkü birçok yabancı öğrenci de var programlarımızda. Öyle bir fark gözlemliyor musunuz?
Yabancılar daha çok kullanıyor gibi geliyor.
Daha çok kullanıyor gibi.
Kullanıyor gibi geliyor, evet.
İlginç. Neden sizce hocam o?
Çünkü onlar bu teknolojiye bizden daha hakim gibiler. Ben öyle değerlendiriyorum. Ama hocalarımız, üniversitemizin herhalde %99'u Türk akademisyenlerden oluşuyor. Birkaç tane yabancı akademisyenimiz var. İlk başta biraz tereddütle yaklaştılar ama günün sonunda işin zaman boyutunu göz önüne alıp onlar da akademik çalışmalarda yapay zekayı kullanmaya başladılar.
Bu yerli yabancı ayrımı bence hocam önemli bir gözlem sizinki.
Hı hı.
Bu programı izleyen belki akademisyenlere de bir araştırma konusu çıkabilir burada sizin tespitlerinizde.
Mutlaka bir makale çıkar burada. <laughs>
Hocam son bir soru olarak şunu merak ediyorum. Şimdi yönettiğiniz lisansüstü programlar itibariyle tabii müfredatları da zaman zaman güncelliyorsunuz.
Hı hı.
Yapay zeka alanındaki gelişmeler müfredat çalışmalarını nasıl etkiledi? Yani müfredatlarda artık Şu derse gerek yok veya şöyle bir şey koyalım ya da mevcut derslerin içeriğini şöyle güncelleyelim gibi bir endişeyle yaklaşmaya başladınız mı? Siz veyahut diğer bölüm başkanları olarak genel cevaplayabilirsiniz.
Tabii şimdi lisansüstü programlarının temeli şuna dayanır. Sektöre, ilgili sektöre yetişmiş insan kaynağı ve akademisyen ya da işte profesyonel yetiştirmeye dayanır. Bizim 4 farklı disiplinde lisansüstü programımız var. Baktığınızda sayı şu an 23 civarında ama ileride bu sayı 40'lara falan çıkacak. Tabii teknolojik bölümlerle, teknolojiyle ilişkili olan bölümlerle de ilgili lisansüstü programlar gelecek. Sektör ihtiyacı ders müfredatlarını güncellemeye zorluyor bizi. Anabilim Dalı Başkanlıkları artık sektör neye ihtiyaç duyuyor? Artık klasikleşmiş ya da geçerliliği kalmamış müfredatların sektöre hizmet etmediğini biz görüyoruz.
Ki bu da güzel bir şey aslında.
Tabii değişim önemli. Değişim her alanda olmak zorunda. Siz işte 1995'lerde ya da 2000'lerin başında yapılan bir müfredatla 2024'te eğitim öğretimde nitelikli insan kaynağı yetiştiremezsiniz.
Aslında bunu iyi yapan üniversitelerin öne çıktığı, iyi yapamayanların arkaya düştüğü bir devirdeyiz de diyebiliriz belki.
Tabii. Bu işte siz de takip ediyorsunuz, ben de takip ediyorum. Üniversitemizde biliyorsunuz işte bilimsel projeler, TÜBİTAK projeleri sayısında ciddi bir artış var. Biz bunu yapan genç bir üniversite olmamız nedeniyle iyi yapan üniversitelerden biriyiz. Zaten üretilen yayınlara bakın sayısına, işte yapılan bilimsel projelere, TÜBİTAK projelerine, BAP projelerine bakın. Bunlardaki sayıların artışı sizin yapay zeka ile birlikte ders müfredatlarınızı geliştirdiğinizi ve değiştirdiğinizi gösteriyor. Ve bu hızlı bir şekilde gidecek. Belki ileride bazı programlarda biz yapay zeka dersi koyacağız. Yani yapay zekanın da bir sürü alt boyutu var. Onlar da artık ders müfredatlarında girmek durumunda hocam.
Örneğin bizim meslek yüksekokulu'nda biz bu sene uygulamada yapay zeka adını verdiğimiz bir dersi uygulamaya koyduk.
Ne güzel işte bu dersler zaman içinde meslek yüksek okuluna başlamışsınız. Lisans, yüksek lisans, doktoralarda da olmak zorunda. Günün sonunda yetişen her insan yapay zeka ile artık dost olmak zorunda.
Doğru.
Onun karşısında duramayız biz çünkü teknoloji gelişiyor, değişiyor. Siz değişime direnç gösteremezsiniz. Direnç gösterdiğinizde yok olursunuz.
Bu yorumunuz aslında hocam diğer programlarımızdaki konuklarımız tarafından da hep dile getirildi. Yani bir taraftan diğer bölümleri izlemeyenler için söyleyebiliriz belki. Bu programın ortak mesajı hep bu oldu. Yapay zekayla dost ol.
Dost olacağız. Başka çaremiz yok.
Hocam çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlar, 4. bölümümüzün sonuna geldik. İlerleyen haftalarda yeni bölümlerimizde tekrar görüşmek üzere.